Neyse yine de teşekkür ederiz. Bu arada YouTube girişi hani hoş geldiniz falan demedim mi? Ay, yapmasak da olur ya onları. Ne gerek?
Kanka akışta çıksak daha iyi değil mi böyle? Hani akarken bir yerde video başlıyor.
Hı hı.
Yani Masada diye bir kanal vardı.
Hı hı.
Eski çalıştığım ajansta Onur e, açmıştı kanalı. Şeydi onlar, oturup dört kişi sohbet ediyorlar, üç kişi falan. Akışta bir yerde kesiyorlar, alıyorlar mesela. Hani önceki işte tanışmayı falan geçip bir de tanımadığı biriyle.
Çok iyi.
Muhteşem. O kadar akışta geçişli oluyor ki.
Evet.
Muazzam olay. Hiç giriş falan yok yani.
Hı, çok iyi. Tamam ya bizimki de öyle olsun.
Bence güzel.
Öyle.
Ebrar,
Hı.
yirmi birinci yüzyıldayız. <chuckles> Evet, günlük hayatımızın çok büyük bir kısmını yaklaşık ben dört buçuk beş saat günde app'ler üzerinden harcıyoruz.
Evet. Evet.
En çok kullandığın app diyeceğim. Ondan sonra soru soracağım. Soru cevap gibi oldu bu ama her neyse. Sonrasında da sana şeyi soracağım. Sence insanların en çok kullandığı app'ler? Üçü.
Üçü. Hı. WhatsApp
Ama önce kendin. Ha okey, başladım zaten.
e, sayayım mı?
Evet evet.
E, insanlarınkini sor, sorarsan
Aynen.
in WhatsApp çok kullanılıyordur. Türk Türkiye üzerinden bakın. Ya gerçi o kadar geniş düşünebilecek değilim şu an.
Kafana göre yani.
Eee, ya şu üçlü WhatsApp, Instagram, Twitter üçlüsü var ya bence en çok o üçü kullanılıyordur. Kesinlikle.
Kanka bence de aynı şekilde. Ama Facebook'ta hani beş olsa Facebook'ta alırsın zaten de.
Hı hı. Facebook'u da alırım evet.
beş, peki beşe neyi alırsın?
Ee, neyi alırım?
<chuckles>
Ee, aslında bu karantina sürecinde bu Discord, Zoom falan da girmiş olabilir.
Aynen.
Twitch'i almam. Telegram belki mi?
Hmm.
Ee, işte Gmail falan app'leri olabilir.
Kanka ben direkt TikTok'u alırım. <chuckles> Nedenini söyleyeyim mi?
Aa, cidden mi? Evet.
Bunu Ekim gibi mi? Ankara'da bir e, marka buluşması vardı. Uluslararası bir e, konferans gibi. üç dört günlük bir gerçi konferans ödenmez. Her neyse oraya giderken e, Twitch'in şeysi, Türkiye'deki bir, bir şeysi yetkili kişisi bilmiyorum. Bir konuşma yapıyordu ve Twitch şey pardon TikTok'tan bahsediyor. Bahsederken şöyle dedi. E, hani kimler TikTok kullanıyor? Kimse el kaldırmadı, tamam mı? Ama dedi elimizdeki veriler gösteriyor. Dedi ki buradaki üç kişiden ikisi kullanıyor. Hani e, evdeki veriler üçte ikisini kullandığını gösterirken biz orada da yaklaşık doksan kişi falanız.
Ne?
Trende iki vagonu kapatmıştık o şey için. E, yani buradaki üç kişiden her ikisi kullanıyor. Çok büyük bir oran. O zamanki perspektifimle şu son işte bir ay içerisindeki perspektifim çok değişti TikTok'a karşı. Bilmiyorum, kullanılabilir, değişik bir şey. Kullanılabilir bence.
Hı, evet. Ama şöyle hani her app'in böyle bir kitlesi var gibi ya. TikTok mesela çok acayip bir kitle.
Evet. Evet.
Ben Twitter sayesinde TikTok'tan haberdarım. Ve e, bazı videoları artık hani izlerken izleyemiyorum, katlanamıyorum. Hani o cringe, cringe dediğimiz olay var ya, başkasının yerine utanma.
Gerçekten.
Hani böyle sonuna kadar yaşıyorum onu.
<chuckles>
Yani hatta bazı o TikTok videoları üzerinden mizah yapan sayfaları takip ediyormuşum. Artık onları görmekten bıktığım için onları da unfollow ettim.
<chuckles>
Dayanamıyorum yani, katlanamıyorum gerçekten.
Ama TikTok üzerinden mizaha okay dersen bak ben buna şey yaparım. Güzel bir içerik olabilir. Ben eğleniyorum.
Evet ya, orada kaliteli şeyler de olabiliyor çok nadir de olsa.
Ben de ya Instagram üzerinden biliyorum TikTok'u. Keşfette falan. Ama daha çok Asya'da e, Kore olsun.
Hı hı.
Kore sanırım. Daha çok Asya'da kullanıldığına dair bir izlenimim var.
Hı hı.
Daha çok oradaki izlenen TikTok'lar benim keşfetime düşüyor. Belki de bilemeyeceğim. Ama sen tabii Instagram'a e, hoş bakmadığın için tabii ki Twitter'dan haberdar olmuş olman normal.
Hı hı.
Sen niye Instagram'ı sevmiyorsun?
Instagram'ı niye sevmiyorum? Şöyle e, birincisi ilk e, uygulamaya tıkladığın an, bu diğer uygulamalarda da var. Hemen girmez mesela uygulamaya. Bekletir. Orada logo biraz durur. Sonra o böyle büyüyerek açılır.
<chuckles>
Bunun olayını öğrendim ben. Hani orada aslında onu beklerken şey oluyorsun. Biraz sanırım adrenalin çıkıyor. Hani o beklemenin şeyi e, le böyle ondan sonra hemen girince hani orada fazla kalıyorsun.
Hmm,
Yani orada bir yine bir iş var yani onu bilerek tasarlanmış.
anladım.
Her neyse onu o, o benim en başta sinir olduğum şey bir uygulamada birçoğunda var. Bilerek yapılıyor. Ondan sonra girdikten sonra ana sayfa her girdiğinde ana sayfa yenileniyor ya. En sevmediğim şey e, eskiden bu Instagram'da yoktu. Girdiğinde Twitter gibi aynı. E, postlar alt alta dizilmişti. Onların yerleri değişmiyordu. E, ve sen hatta böyle kaydıra kaydıra bakıp kim bütün takipçilerin paylaşımlarını görebiliyordun.
Aynen.
E, ve bir noktada artık hani bu uyarı çıkıyordu. Oradan sonrasına bak hani buraya kadarını gördüğünüz gibi bir şey yazıyordu.
Aynen.
Twitter'da da var şu an. E, şu an mesela o yok. Hmm, haliyle her girdiğimde şey oluyor. Mesela daha çok sanırım etkileşimi bol olduğun sayfaları önüne düşürüyor daha çok. Herkesin paylaşımını bir kere göremiyorsun. Ee, ondan
Bu aslında Facebook'ta da var. Bu belki de şeydir.
hı hı.
E, Mark'ın hani şeysidir.
Hı.
E, Kullandığı bir yöntem olabilir. Hani çünkü Facebook'ta da var.
Evet.
Ya bunu belki bazı insan şey bazı insanlar olur ya böyle biraz aceleci olur, sürekli ana sayfa yeniler, sürekli yeni bir şey görmek ister. Onlar için çok ideal. Sürekli yeniledikçe yeni şeyler görüyorsun, yeniledikçe yeni şeyler görüyorsun. Ama benim gibi her girdiysen orada böyle bir takipçilerin varsa orada onların paylaşımlarını görmek istiyorsun. Mesela senin girdim e, diyelim senin bir fotoğrafını gördüm. O an sayfayı yenilesem o fotoğraf gidiyor. Bir daha senin profiline girip o fotoğrafa tekrar bakmam gerekiyor mesela.
Evet. Evet.
Bunu, bunları sevmiyorum. Onun dışında reklamları çok arttı. İki posttan biri reklam oldu. Ee, ondan sonra storylerde de iki story'den biri kesin reklam. Ve reklam storyleri de iki üç adımda falan geçebiliyorsun. Gerçi onları böyle direkt kaydırıyorum ben, çoğu zaman izlemiyorum ama onu da sevmiyorum. Sonra bir de keşfet kısmı var ya, tam bir cehennem. <laughs> Yani oraya düştün mü çıkamıyorsun ve asla hani kaliteli içerik böyle nereden baksan sıfıra yakın.
<laughs>
Ee, bir şeyle o gün o günlerde ben mesela şey bir dizi izledi izliyorsun diyelim o günlerde. Ee, neydi? Prison Break izlediğim zamanlar. İşte oyuncuları stoklamışım. Full o keşfet full Prison Break dolu. Başka bir şey yok. Ya ben başka şeyler de görmek istiyorum yani. Bir tek neden onlar var? Ee, böyle yani artık hoşlanmıyor. Bir de amacına çok da hitap etmiyor gibi. Biraz şey posttan ziyade story'e dönmüş halde. Zaten insanlar günlük hayatta direkt yaptığı şeyi paylaşmak istiyor. Hani çok azdır fotoğraf, güzel fotoğraf çekeyim, düzenleyeyim, onu Instagram'a atayım yapan kitle var ama az. Onun dışında herkes günlük hayatta sürekli böyle bir gösteriş. Çoğu zaman da gerçeği yansıtmadığını biliyorum. Kendim de yüzde yüz gerçeği yansıtmıyorum orada. O da biraz e, bir şey olmaya, yani can sıkmaya. Hani diyorum burada vakit geçiriyorum ama ne oluyor? Twitter'da en azından bir şeyler okuyorsun. En azından bir okuma var. Diyorum ki hiçbir şey olmasa ben bu, bu kadar tweet okudum. En azından belki bir sayfa bir yazı okudum en azından. <laughs> Onda o da yok.
Çok iyi.
Tamam, he, böyle evet.
Çok iyi görüşü.
E, bir de o şey videolarına düşmüşsen, saçma sapan TikTok videolarıdır, o tarz videolara düşmüşsen. Hani farkında olmuyorsun. Böyle izlemiyorsun bile çoğu zaman. Değiştiriyorsun ama yine de vaktin geçmiş oluyor onun başında. Hani Instagram dediğin şey fotoğraf paylaşmaksa, böyle güzel resimler çekip işte foto, fotoğrafla ilgilenenlerin fotoğraflarını paylaşmasıysa eğer bu, bu app'in amacı, şu an o amaca pek hizmet etmiyor.
Hizmet etmiyor.
Hı hı. Yani görüşlerim bu kadar. Bu yüzden sevmiyorum. Instagram bir uygulama olarak beğenmiyorum yani. Pinterest falan çok daha iyidir. Onu da çok kullanmıyorum da.
Yani fotoğrafsa amaç hani o, o daha iyidir. Öyle. Sen ne düşünüyorsun Instagram hakkında?
Kanka bilmiyorum bu arada e, bu kadar detaylı Instagram üzerine düşünmedim açıkçası. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Ama dedin ya şeye dönüşü var diye. E, story'e daha çok story üzerinden devam etme gibi bir şeysi var.
Hı hı.
Bunun bilmiyorum I G T V'nin çıkar çıkmaz I G T V mi denir? Ben I G diyorum ama e, bu dikey format kullanımını çok hızlı yükselteceğini düşünüyordum.
Hı hı.
E, bunun story üzerinden olacağını düşünmemiştim ama story üzerinden de olabilir. Dikey formatı hani hem I G'le hem story ile telefonları yatay değil de dikey format. YouTube mesela yataydır genelde. Hani dikey formata bizi alıştıracak, adapte edecek.
Hı hı.
Bundan sonraki üretim süreçlerini bu şekilde etkileyeceğini düşünüyordum ki reklamda dediğin gibi de sürekli story'de reklam çıkması falan. İnsanların hani üretim şeklini değiştiriyor aslında. Düşünüş biçimlerini de etkileyeceğini düşünüyorum her türlü değişikliğin.
Hı hı.
Bilmiyorum, dikey formata geçişleri benim yenilik sonuçta benim hoşuma gidiyor. Ama YouTube tabii ki şey yapmadı. O da sanıyorum story olayı var. YouTube da hani hemen şey yaptı. İlerisinde dikey format olabileceğini düşünüyorum. Emin değilim ama yani YouTube'da da bu var ya.
Hı hı.
Geçiş, dönüşüm bilmiyorum. Güzel bence. Beni rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Ama dediğin şeye katılıyorum. E, gerçeklik noktasında. Hani oraya yansıtılan. Erving Goffman'ın bir kitabı var. Şey diyor, günlük hayatta benliğin sunumu diye. E, sahne önü ve sahne arkası diye iki kavramdan bahsediyor. E, diyor ki sen sahne önünde e, tamamıyla şey yapabilirsin. Kontrol halinde e, devam edebilirsin davranışlarına. Bu çizmek istediğin imajla ilintilidir. E, sahne arkasındakini tanıyabilmek için bir insanla atıyorum yirmi dört saatten fazla vakit geçirmen lazım bence ki hani yorulup o performanstan düşüşünü görmen lazım. Hani gerçek, gerçekten işte gerçeklik aslında da.
Hı hı.
E, ama kendisi çizmek istediği imaj doğrultusunda hareket ediyor ya. Sosyal medya ya da Instagram özellikle buna çok şey e, uygun. E, yine beni rahatsız etmiyor. Ama o çizmek istediği imajı şey yapması için insanlara e, kolay bir yöntem.
Hı hı.
Atıyorum biz seninle oturup yarım saat bir kafede konuştuğumuzda e, birbirimizi daha farklı tanıyacağız. Ama ben e, senin gözünde çizmek istediğim imajı sosyal medya üzerinden postlarımla daha hızlı, daha kolay, daha az efor sarf ederek çizebilirim.
Hı hı.
Bilmiyorum. Gerçekliği evet şey yapıyor. Ne denir ona? E, çarpıtmak mı?
Hı hı.
Çarpıtmak da denmez de manipüle edilebilir hale getiriyor.
Evet.
Hatta yakın zamanda bir kısa film çekeceğiz olursa bunun üzerine. İzniye gelirsen oynamanı isterim.
Çok isterim evet.
<laughs>
Oyun-
İki, iki, iki aktöre ihtiyacımız var. Kast sıfır, e, ödenek yok.
Oyunculuğa bayılıyorum.
Ödenek yok. <laughs> Belirteyim. <laughs> Nerede yapımcılık yapıyorsam ödeneksiz kanka şu an için yapacak.
Hı hı. Vegan kurabiye yeterli.
Ya harikasın. <laughs> Annemin fırını bozuldu düşünce. <chuckles>
Öyle. Ya bu arada şey o hani orada hani bir yapaylıktan bahsettik ya. Onu ben de takılmıyorum. Yani ben de belki kendimi olduğumdan farklı gösteriyorumdur. Bu herkes için böyle. Çok umurumda olan bir şey değil.
Aynen.
Hani bir, bir insanı Instagram profiline göre yargılamıyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz de orada kendimiz gibi değiliz. Ee, ama
Ayrıca yo ben yargılıyorum. Profil resmini görmeden bile. <chuckles>
ya, <laughs> ya aslında ben ben şey benim tek yargıladığım nokta o bio kısmına yazılanlar.
Şaka. Bir arkadaşıma alıntı yaptım.
Hı
Bir de şey demek istiyorum ben. Facebook, Twitter ve WhatsApp e, ne denir buna? Tekelleşme gibi. E, buradan edinilen veriler. Çünkü e, günün çok büyük bir kısmını Facebook farklı bir kitle için, yaş grubu için, Instagram ve WhatsApp, WhatsApp her ikisi için.
hı. Hı.
Yani Facebook biraz daha orta yaşa hitap ederken WhatsApp hem orta yaşa, tabii diğerleri de var da en temeli ele alıyorum kendimce.
Evet. Hı hı.
Ee, Instagram'da daha işte daha genç kitle ve yine WhatsApp'ta o genç kitleye hitap ederek çok dehşet bir veri toplaması, yani toplamasına olanak veriyor.
Tabii ki.
Belli kişilerin mi denir artık?
Hı hı.
Zuckerberg'e buradan selam olsun. Ee, Cambridge Analytica diye bir kriz yaşanmıştı. Etkileri ne oldu çok takip etmedim. Ee, Trump'ın olsa gerek başkanlık seçiminde, hatırlıyor musun? Facebook skandalı diye.
Yok. Hı hı.
Ee, şey oldu. Hani dedin ya az önce Instagram'da mesela en çok etkileşimde bulunan hesaplar önüne geliyor falan gibi. Mesela Facebook'ta da insanları seçim öncesi şöyle manipüle ettiklerini hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii hatırlamakla ilgili problemim var. O yüzden doğru diyemeyeceğim hatırladıklarımı. Ee, mesela takip ettiği ya da ortak siyasi görüşü paylaştığı profiller ve postlar daha çok önüne geldiği için insan e, herkesin, yani diğerlerinin de kendisiyle aynı şekilde düşündüğü e, algısına kapıldı o dönemde. Amerika'da yaşayan bir vatandaş olursak eğer.
Hı hı.
Hani bu şekilde işte şeyin manipüle edilişi, edilişi e, söz konusuydu o Facebook olayında. Ama bakınca marka hani şey oldu, yargılandı falan, özür falan diledi. Ama hala Instagram'ı ve WhatsApp'ı, Facebook yani onu da kullanıyoruz da, üçünden elde ettiği o muhteşem veri, artık big data mı denir? Ee, her nasıl kullanılıyorsa çok büyük bir güç ve güç beni hep korkutur yani, bilmiyorum.
Evet.
Ee, Twitter üzerinde de konuştuk ya, denetlenme, linç falan gibi.
Hı hı.
Orada bu denetlenmeyi yapan e, kişilerin mesela vicdanı olsa beni rahatsız etmez. Ama burada bir otorite ya da bir güç olduğu zaman beni korkutuyor. Çünkü mücadele edebileceğin bir şey değil. Yine biz bunu kendi kendimize Instagram üzerinden veriyoruz.
Hı hı.
Verilerimizi falan, bilmiyorum. Çok garip konular, çok derin konular. on beş dakikaya sığmaz aslında.
Sığmaz evet. Bir de çok arka planı şahsen ben çok da bilmiyorum. Hani verilerin depolandığı kesin.
Kullanıldığı da kesin. <chuckles>
Net yani o kullanıldığı da kesin.
Aynen.
Hani şey denir ya, ya işte önemli birisi olursan ileride o başına sıkıntı olur. Yoksa kimsenin ne yapsın? İşte onun, onun hiç belli <laughs> olmayacağı bir şey.